Arkadaşlar herkese merhaba. Türk İslam ve Türkiye tarihi ile ilgili onuncu denememiz olan ve son denememize birazdan başlayacağız. Her zaman olduğu gibi videoları beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve hiç vakit kaybetmeden gelin bu üniteyle ilgili son denememize başlayalım. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında etkili olan bin yüz elli üç ayaklanmasını kimler çıkarmıştır? Evet arkadaşlar, Haçlılar, Moğollar, Batiniler, Oğuzlar, Bizanslılar. Arkadaşlar Oğuz İsyanı diye de bilinir ve bu olay gerçekten yıkılmasında çok çok önemli olmuştur Büyük Selçuklu Devleti. Hangi Türk İslam Devleti Horasan bölgesinde kurulmuştur? Evet, Horasan bölgesinde kurulan Gaznelilerdir arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Evet, bence etkili ve güzel bir soru. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya gelen Türk boylarının en çok yerleştiği bölge hangisidir? Arkadaşlar burada en çok dediği için Doğu Anadolu bölgesi olacaktır doğru seçeneğimiz. Türk İslam devletlerinde hükümdarın devlet işlerini yürüttüğü saray bölümüne ne ad verilirdi? Evet, buradaki saray bölümü arkadaşlar arz odası olarak bilinir. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Karahanlar döneminde yazılan ve ilk Türk İslam edebi eseri olarak kabul edilen eser aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Tabii ki de Yusuf Has Hacip'in yazdığı Kutadgu Bilig'tir. Evet, çok önemli bir soru da. Anadolu Selçuklu Devleti'nin Moğollara bağımlı hale gelmesine neden olan savaş aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Tabii ki de bin iki yüz kırk üç yılında yapılan Köse Dağı Savaşı'dır. Nizamiye medreselerinin en önemli amacı aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, Nizamiye medreseleri biliyorsunuz ilim ve bilim yuvası olarak bilinir ve ayrıca arkadaşlar devlete yönetici yetiştirmek en önemli amacıdır. Harzemşahlar hangi olay sonrası Moğolların hedefi haline gelmiştir? Buradaki ilk olayı soruyoruz aslında sizlere. Doğru cevabımız Otrar faciası olarak da bilinen Otrar Savaşı'dır arkadaşlar. Anadolu'da Türklerin yerleşmesini hızlandırmak amacıyla hangi sistem uygulanmıştır? Evet arkadaşlar, bu gerçekten çok çok etkili bir sistemdir. İkta sistemi olarak bilinir. Toprakların gerçekten gelişmesinde çok önemli bir rolü olmuştur.
Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi hangi hükümdar zamanında yaşanmıştır? Evet, Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi Melikşah döneminde olmuştur. Ek bir bilgi, Anadolu Selçuklu Devleti'nde ise birinci Alaaddin Keykubat döneminde olmuştur. Anadolu Selçuklularında devletin başkentini Konya'ya taşıyan hükümdar kimdir? Arkadaşlar bu soruları önemsiyorum. Birkaç kere sorduğumun ben de farkındayım ama ya çıkabilir arkadaşlar. Gerçekten önemli görüyorum bu soruları. Birinci Kılıç Arslan doğru cevabımız olacaktır arkadaşlar. Birinci Haçlı Seferi sonucu Konya'ya taşımıştır. Anadolu Selçuklu Devleti'nin Moğollara bağımlı hale gelmesine neden olan savaş sonrası devletin başkenti hangi şehir olmuştur arkadaşlar? Bu yine önemli bir soru. Başkent Konya olmuştur arkadaşlar. Büyük Selçuklular döneminde adalet işlerinden sorumlu divan aşağıdakilerden hangisidir? Evet, adalet işlerinden sorumlu divan, Divanı Mezalim olacaktır. Anadolu Selçuklularında hastanelerin yapımında en çok hangisinden yararlanılırdı arkadaşlar? Tımar sistemi, vergiler, ganimetler, ahilik fonları, vakıflar. Tabii ki de vakıflardan yararlanılmıştır en çok. Ve son sorumuz arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti'nin parçalanmasına yol açan savaş aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Tabii ki de Katvan Savaşı olacaktır doğru cevabımız. Evet, bu üniteyle ilgili çözmüş olduğumuz son soru buydu arkadaşlar. Ee, bir sonraki ünitemiz Osmanlı Kültür ve Medeniyet kısmı olacaktır. Ee, tarihle ilgili bütün konularla ilgili arkadaşlar sizlere olabildiğince fazla deneme çözmeye devam edeceğiz. Unutmayın arkadaşlar, bu sayfadan e, eğer abone olursanız çok çok fazla netleriniz artacaktır. E, bunu üstünü basa basa söylüyorum çünkü gerçekten etkili sorular sormaya gayret gösteriyorum. Evet, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerden ricam budur. Şu anda çözmüş olduğumuz P D F'ye ve ayrıca Instagram hesabımıza ve en önemlisi A G S ve K P S S mükemmel şekilde hazırlanmış dijital notlarımıza yorum ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.